Hadi uyan,
Ölümüne beş kala, gözlerini açana, güle güle elveda, Ruhuna Fatiha.
hadi aç, vaktin geldi, son nefeste. Hadi uyan,
Ölümüne beş kala, gözlerini açana, güle güle elveda, Ruhuna Fatiha.
hadi aç, vaktin geldi, son nefeste.
Ruhuma Fatiha oku unutma, son nefeste beni yalnız bırakma. Pişmanlıklarım olsa ne fayda, sonum geldi bak edemedim veda. Ecel geldi kapıma, rızamı almadan, gençliği yaşamadan, hayata doymadan, saçımın siyahına aklar dolmadan, kapıyorum gözlerimi namazımı kılmadan. Veda çok erken bak ettim zarar, henüz yarım kalmış hayallerim var. Kime emanet şimdi sevdiğim kullar, kullar arasında tek bir anam var. Geride kalanlar şimdi bak rahatlar, yüzüme gülenler kuyumu kazanlar. Selalar verilir peşinden ezanlar, okunur sabah vakti sorulur hesaplar.
Hadi uyan,
Ölümüne beş kala, gözlerini açana, güle güle elveda, Ruhuna Fatiha.
hadi aç, vaktin geldi, son nefeste. Hadi uyan,
Ölümüne beş kala, gözlerini açana, güle güle elveda, Ruhuna Fatiha.
hadi aç, vaktin geldi, son nefeste. İçimi dökemeden veda etmem, son sözümde bana dua etsen, ruhuma Fatiha okumayı bilsen, öbür dünyaya seninle ben gitsem. Ama dur derin bir nefes al, sanma ki sana kalır, orada dura kal bak. Hadi arkana ne yaptım bak, aç hadi gözlerini gözlerini aç bak. Keşkelerle dolmasın bu dünyan, keşkelere yer verme, yarın pişman olursan geri dönüşün yok bu yolda. Kim kime dumduma gidersin sonunda. Hadi otur dinle bak koçum, beni deli sanmasınlar benim gibi deseni uyan. Artık koçum vakit geldi, ölüme beş kala zamanın tükendi. Hadi uyan,
Ölümüne beş kala, gözlerini açana, güle güle elveda, Ruhuna Fatiha.
hadi aç, vaktin geldi, son nefeste. Hadi uyan,
Ölümüne beş kala, gözlerini açana, güle güle elveda, Ruhuna Fatiha.
hadi aç, vaktin geldi, son nefeste. Hadi uyan,
Ölümüne beş kala, gözlerini açana, güle güle elveda, Ruhuna Fatiha.
hadi aç, vaktin geldi, son nefeste.
Ölümüne beş kala, gözlerini açana, güle güle elveda, Ruhuna Fatiha.
Son nefeste.